Er du ferdig? Ne oluyor Ferit? Ne oldu? Kabadaydı koşuna mı gitmeye başladı? Ne oldu? Ha? Yeni tanıdıklarım mı girdi araya? Ne oldu? Ali hani Rıza. Racon mu geçtiler? Ferit yapma. Kamparız da mı ben. Sen ne çabuk unuttun Rıhan'ı lan! Ne çabuk unuttun? Neyi? Ne çabuk unuttun Rıhan'ı? Dine gel! Bırak lan beni! Evet. Bırak lan! Her, her şeyin Bırakın. intikamını Bırakın. almak Bırakın. için! Her şeyin yanına intikamını Bırakın. almak için! Dinle! Kabadayılık da, Davayı geri çekmek de, hepsi onun için! Bari sen bana inan. Sen bana güven bari. Sen de inanmazsan ben ayakta duramam. Yıkılırım Ferit. Madem her şeyin yanlı intikamı için. O zaman her ne yapıyorsun, Benimle birlikte yapacaksın. Tamam mı? Ne oldu abi? Hayırdır? Valla Ali Rıza toplu herkesi bir şey konuşacağız dedi. Allah Allah. Akşamki mevzuyla ilgili mi abi? Ağa geldi kendisi anlatır. İyi misin Ramşo? İyiyim abi çok şükür. Hı? İyiyim. Gelin komşan. Gel bakalım Aslı. <laughs> Eşar mevzuu ne oldu aslanım? O mevzu kapandı abi. Haşmet Ali'yle birlikte kapattık. Benim konuşacaklarım başka. Vallahi sen mevzudan mevzuya o kadar hızlı geçiyorsun ki... ...yetişemiyoruz. Başımız döndü artık. Bu sefer mevzuyu açan Haşmet Ağa. Benim bu yola niye girdiğimi... ...hedefimi biliyorsunuz. Haşmet Ağa bana bu yolda yoldaşlık teklif etti. Ben de kabul ettim. Nasıl ya? Bundan sonra Haşmet Gülkan'ın adamları mıyız biz? Anlamadım yani. Dur be oğlum, dur be adam lafını bitirsin, dur be. Bu girdiğim yol her türlü kalleşliğin, adaletsizliğin... ...menfaat için gözünü kırpmadan adam satmanın kol gezdiği bir yol. Bugüne kadar beni yalnız bırakmadınız, arkamda durdunuz. Ama bu yol başka. Benimle beraber olun diye kimseye teklif etmem. Benimle olanın başımın üzerinde yeri var. Olmayana da asla gönül koyma. Madem ki bu yolda her türlü adam satma var. Senin yanında seni satmayacak adamların olması lazım. Aslan sen bu aleme nizam getireceksen buna karar verdiysen... ...Kara senin yanında olmama gibi bir ihtimal yok. Ben tövbemi bozdum bir kere. Eyvallah. Bundan sonra anca beraber, kanca beraber. Canız, kanız bariz Eyvallah. Eyvallah. Efendim. Geliyorum. Abi benim çıkmam lazım. Eyvallah. Eyvallah abi. Eyvallah aslanım. Selametle. Yalnız böyle olmaz şu Üstüne başına böyle bir şekilde düzen vermen lazım ya. Oğlum bu göbek ne bu göbeği erit. Sana güzel bir siyah takım. Siyah değil, gri gri yakışır sana. Gel. Füsun Hanım. Efendim? Size gelmiş. Kim Murat Ersoy'dan. Sanırım özür dilemek için yollamış. Dün akşam yarım kalan sohbetimizi tamamlama şansı verirsen beni çok mutlu edersin. Murat. Nihan Altay'ın davasından çekildiğimizi belirten dilekçeyi hazırladım. İmzalarsanız mahkemeye göndereyim. Sen Burak'ın sevkiyatını baltalayınca bunların tekerine çomak sokmuş oldun. Orta Doğu'ya silah işi yaptıkları bir tüccar var. Adı Salman. Anladığım kadarıyla başka bir tedarikçi aramaya başlamış. Konsorsiyumun güvenini kazanman için bizim bu meseleyi halletmemiz lazım. Nasıl çözeceğiz? Adamı kaldırarak mı? Adamı kaldırmayacağız. Tedarikçiyi indireceğiz. Salman konsorsiyumun en büyük müşterilerinden biri. Eğer ona dokunursak bir daha bizimle iş yapmaz. Ama iş yapma niyetinde olduklarını öğrenir, bitirirsek o zaman bize mecbur kalır. Adam birazdan buraya gelecek. Senin onu takip edebilmen için toplantıya çağırdım. Buradan çıkar çıkmaz peşine düşeceksin. Adım adım takip edeceksin. Kiminle görüşüyor, kiminle temas ediyor öğrenirsen... ...kiminle ne iş yapacağını öğrenmiş olursun. Yalnız bunlar çok dikkatli olurlar. Kendilerini kolay takip ettirmezler. Bunun için bir şey düşünmen lazım. Tamam. O kadar. Tamam. Ağam, Salman geliyor. Hadi. Muz birinci ceket. Maşallah, maşallah. <laughs> Haşmet ağa, emekli olmana şimdi hak verdim. <laughs>